Herkese merhaba, herkese sevgiler. Ben Rehber Adam. Arkadaşlar, yatay geçişlerle ilgili evet kafa karışık. Çünkü üniversiteler örgün eğitime ara verdi. E, uzaktan eğitime devam ediyorlar ama. Fakat yatay geçişler yapılacak mı? Yaz döneminde neler olacak hocam? Yani bizim bu yatay geçiş işi sıkıntıya uğrar mı diye düşünüyorsunuz. Bu şehirden illallah ettim ya da bu bölümden hocam ya hakikaten nefret ettim, ben artık başka bölüme geçmek istiyorum ya, bu bölüm bana göre değilmiş diye düşünceleriniz var kafanızda. Bunu biliyorum yani. Birçok soru da geliyor zaten bununla ilgili. Bir sürü öğrenci yatay geçiş yapmak istiyor ve her sene de gerçekten bir sürü öğrenci yatay geçiş yapıyor, yani binlerle ifade edilebilir. Bu yatay geçiş getirilmeden önce, aslında yatay geçiş çok eskiden beri var ama benim dönemimde ben de yatay geçiş yapmış bir öğrenciyim. Benim dönemimde sadece ortalamayla yatay geçiş vardı. Bu merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş gerçekten bir nimet. Bu yoktu. E bu olmadığı için de bölüm değiştirmek diye bir şey mümkün değildi. Sadece şehir değiştirebiliyordun. Kurum içi yatay geçiş de çok mümkün değildi. Şimdi kurum içi yatay geçiş de var biliyorsunuz ortalamayla. Yani açıkçası şu anki yatay geçiş fırsatları efsane. Tabii bunu niye yaptılar? Çok fazla öğrenci üniversiteyi bırakıyordu arkadaşlar. Bu merkezi sistemle yatay geçiş olmadan önce. E bunun önüne geçebilmek, her sene o üniversite sınavına giren öğrencilerin sayısının şişmesini istemediği için YÖK böyle bir karar aldı. Çok da yerinde bir karar oldu açıkçası. Öğrencilerin de çok faydalandığı, bizim yaz aylarında da yoğun bir şekilde bununla ilgili danışmanlık verdiğimiz bir sürece doğru evrildi. Şöyle bir şey var. Yatay geçişlerle alakalı herhangi bir erteleme ya da iptal söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü üniversiteler akademik takvimlerine herhangi bir değişiklik ibaresi koymadılar. Her şey tıkırında devam ediyor. Sadece örgün eğitim, yüz yüze, face to face eğitim yok. Onun haricinde biliyorsunuz ki eğitimleriniz devam ediyor uzaktan eğitim yoluyla. E, pandemi ne olur? Eğer pandemi azalmaya devam ederse ki inşallah öyle olacak, o zaman sizler üniversiteye çağrılır. Belki bir iki haftada sınavlarınızı yaptırırlar. Sonrasında size hoşçakalın diyebilirler. Ama işler duruma giderse ki Allah korusun, o zaman uzaktan eğitim yoluyla nasıl eğitiminizi verdilerse online sınav yoluyla da sınav sonuçlarınızı bir şekilde gireceklerdir ve yatay geçiş döneminde, yaz döneminde, Temmuz'un sonu, Ağustos'un ortası ya da Ağustos'un sonuna kadar olan o sürede yatay geçiş yapmak isteyen öğrencileri asla mağdur etmeyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten binlerce öğrenci var. Yatay geçiş dedim ya, büyük bir imkan arkadaşlar. Yani isteyen öğrenci devlet üniversitesinden vakıf üniversitesine geçebiliyor. Mesela devlet üniversitesinde öğrenci girdiği bölümden memnun değil. Vakıf üniversitesinde kendi şehrinde Daha iyi istediği bir bölüme gitmek isteyebilir ve bununla ilgili böyle bir karar alabilir. Vakıf üniversitesindedir. Devlet üniversitesine geçmek istiyordur. Vakıf üniversitesindeki e, harcamalar biraz fazla gelmiştir. Devlet üniversitesinde kendi şehrine yakın bir yere geçmek istiyordur. Veya işte bölüm olarak devlet üniversitesindeki o bölüme hem puan tutuyordur, merkezi yerleştirme puanı olabilir. Ya da ortalamayla vakıf üniversitesinden devlet üniversitesine geçmek istiyordur gibi bir sürü seçenek var. Bu seçenekleri de yaz döneminde yatay geçiş kılavuzlarında değerlendirmeli, didik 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 etmeli öğrenci. Yine vakıf üniversitesinden vakıf üniversitesine geçebilir. Yani fazla para verdiği bir üniversiteden daha az para verebileceği bir üniversiteye geçebilir. Daha az imkanları olan bir üniversiteden daha fazla imkanları olan bir vakıf üniversitesine geçebilir. Erasmus konusunda, yabancı dil konusunda daha fazla destek veren bir üniversiteye geçmek isteyebilir. Bunları da yine öğrencinin araştırması, bu sorumluluğu üzerine alması gerekiyor. Birinci öğretimden ikinci öğretime geçebilir arkadaşlar. Yani arkadaşları ikinci öğretimdedir. O da birinci öğretimdedir. Ee, bir uyum problemi yaşıyordur. Olabilir. Ya da çalışmak istiyordur öğrenci. Maddi kaygılardan dolayı olabilir. İkinci öğretimden birinci öğretime geçmek isteyebilir. Bu da mümkün arkadaşlar. Ee, örgünden açık öğretime geçmek isteyebilir. Açık öğretimden örgüne geçmek isteyebilir. Birçok kendince sebebi olabilir. Kıbrıs'tan Türkiye'ye gelmek isteyebilir. Uzak hasretlik çekiyordur. Türkiye'den Kıbrıs'a gitmek isteyebilir. Türkiye'de bazı bölümlere puan tutmuyordur ama Kıbrıs'ta tutuyordur. Oraya gitmek isteyebilir gibi birçok seçenek var. Bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili yaz döneminde biz de elimizden geleni yapacağız. Açıkçası bu kaba taslak, yani bir anlatım oldu. Yatay geçişle ilgili herhangi bir kaygınız olmasın. İptal, erteleme falan söz konusu olmayacaktır. yüzde doksan dokuz diye tahmin ediyorum. Her şey yolunda gidecektir ve yatay geçişler en sağlıklı şekilde yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim arkadaşlar, siz sorularınızı soracaksınız. Ortalama ile yatay geçişle ilgili ve merkezi sistemli yatay geçişle ilgili daha detaylı bilgilerin olduğu videolar çekmeyi düşünüyorum. Ortalama ile yatay geçişte hem kurum içi hem kurumlar arası kendi bölümünüze ya da e, üniversitenin imkan verdiği bazı bölümlere, kendi üniversitenin imkan verdiği bazı bölümlere geçişler yapılabiliyor. Merkez sistemli yatay geçiş bambaşka bir dünya zaten. Lisanstan ön lisansa bile geçiş yapılabiliyor. Onu söylemedim demin. Ön lisanstan lisansa bile geçiş yapılabiliyor ama bunların hepsi için de tabii ki bazı kriterler var. Onları sağlamak gerekiyor. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın arkadaşlar.